Radikal Gazetesi'nin ortaya çıkarttığı fotoğraflarda Sivas'taki yangının bugüne kadar bizlere anlatıldığı gibi spontane, aniden gelişen bir yangın olmadığını, tam tersi bazı kişilerin oteli yakmak için, Madımak Oteli'ni yakmak için kalabalığın içinde ellerinde bizzat benzin bidonlarıyla eyleme katıldığını net bir şekilde görebiliyorsunuz bu fotoğraflarda. Bu fotoğraflar Sivas katliamının bir anlamda yeniden ele alınmasını gerektirecek kadar, hatta tüm ezberleri yıkacak kadar önemli. Yarın bu haberin ayrıntılarını Radikal Gazetesi'nde okuyacaksınız. Şu anda Radikal Gazetesi internet sitesinde pek çok fotoğraf hala hazırda yayınlanmış durumda. Haberi yapan gazeteci meslektaşım Tarık Işıksa Ankara stüdyomuzda. Tarık, yayınımıza hoş geldin. Şunu merak ediyorum Tarık. Şimdi bir görüntü vardı. Bu İHA'nın çektiği bir görüntü vardı 1993 yılında. İşte yakın bunları, yakın diyen o sesin duyulduğu ve otelin önünde yanında böyle tarih ve saatin yer aldığı ve başka hiçbir görüntü yoktu. Ben şimdi senin bulduğun bu fotoğrafları görünce dedim ki herhalde bu o kameranın çektiği şeyler. Çünkü yine aynı şey var ya da bir polis kamerası izlenimi doğdu. Çünkü fotoğraflarda işaretlenmiş, aynen böyle bir soruşturmada sanki ele alınmış gibi bir hali var. Bu fotoğrafları nereden buldun? İlk olarak sakıncası yoksa onu sorayım. Sence bunları kim çekmiş, hangi amaçla çekmiş?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Aslında fotoğraflar çok uzun süredir zaten devletin ilgili birimlerinin elindeydi. Hatırlarsanız bir süre önce darbe ve muhtıraları araştırmak üzere mecliste bir komisyon kuruldu. Bu komisyona çeşitli kurum ve kuruluşlardan belgeler gönderildi, gizli belgeler gönderildi. Bu fotoğraf da o gizli belgelerin arasında çıktı. Yalnız şöyle bir ayrıntı var. Komisyonun çalışmaları bittikten sonra, raporu yazıldıktan sonra bu fotoğraflar İçişleri Bakanlığı tarafından meclise gönderildi. Şimdi başta senin de ifade ettiğin gibi görüntülerin kaynağı ne? Bizim şimdiye kadar bildiğimiz şuydu. İHA, o malum yanma görüntülerini çeken kamera İHA'ya aitti. Yalnız TRT'nin ve emniyetin görüntülerinin şimdiye kadar nerede olduğunu bilmiyorduk. Yani bu görüntüler bir şekilde emniyetin eline geçti, orada mı kayboldu? Yoksa hiçbir zaman çekilmedi mi? Bunu bilmiyorduk. İHA görüntüsüdür veya TRT görüntüsüdür, emniyet görüntüsüdür diye bir ifade yok. Biraz önce sizin de ekranda gösterdiğiniz kırmızı ile işaretlenmiş, kırmızı halka içerisinde alınmış bazı kişiler var. Onlar hakkında da herhangi bir bilgi verilmedi meclise. Yani bunlar gözaltına alındı, sorgulandı, serbest bırakıldı veya hüküm giydi. Bunu diyemiyorum maalesef. Fotoğrafların içinde benim dikkatimi çeken bir kare vardı özellikle. Elinde bidona benzer bir cisim taşıyan bir vatandaş vardı.
Bu bidondur, içinde benzin vardır gibi kesin bir yargıya varmak bence doğru değil. Çünkü biraz önce dediğim gibi bunların tam olarak ne olduğu maalesef meclise bildirilmedi. Sadece Sivas olayıyla ilgili değil, yani darbe komisyonunun çalışmaları kapsamında Genelkurmay'dan, MİT'ten, Başbakanlık'tan, Dışişleri Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan binlerce belge geldi. Ancak bu da çok ilginç. Büyük bir bölümü komisyonun çalışması bittikten sonra geldiği için milletvekilleri bu soruları soramadılar. Yani bu fotoğraflar nedir? İşaretlenenler kimlerdir? Veya bu görüntüler nasıl elde edildi? Bu soru sorulamadı.